Merhaba canlarım. Güzel bir e, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve e, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve katıl butonuma tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Evet canlarım, güzellerim, sevgili boğalar. Hepinizi buraya bekliyorum pozitif enerjiyle ve sizleri çok seviyorum ee, dediğim gibi. Ve güzelliklerle başlıyoruz bu e, fala. Ve siz de Temmuz ayında e, kral olabilirsiniz. Bakın porseleninizin dibinde de taç var zaten. Taçlanabilirsiniz açıkçası. Evet, sizin de bayağı bir e, güzellikler bekliyor açıkçası burada. Evet. Çok büyük bir balığınız var. Çok büyük bir fırsatınız var. Yoldan gelecek bir misafiriniz var. Çantası elinde. Çok faydasını göreceksiniz. Yıldızınızın parladığı, kariyerinizin yükseldiği ve muradınızın olduğunu görüyorum. Sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Boğa burçları ee, burada böyle görünüyor. Ee, kalbiniz çok temiz, çok sevinç e, gözyaşlarınız var. Dağın zirvesine ulaşıyorsunuz açıkçası ve çok berrak ve şeffaf olacaksınız. Yani kimseden bir şey saklamayacaksınız. Olduğunuz gibi ortaya çıkıyorsunuz. Burada bakın bir de beyaz balığınız var. Bir de koyu renk balığınız var. Burada da bir koca balığınız var. Üç ayrı yerden üç ayrı şekilde kısmetiniz geliyor. Para girişleri var burada. Böyle söyleyeyim. Eğer dargın olduğunuz, küskün olduğunuz insanlar varsa bir barışma, bir araya gelme ve konuşup af dileme, birbirinizi affetme ihtiyacı var. Boğa burçları böyle gördüm. Bir de hem cinsiniz varsa özellikle boğa erkeği hem cinsinizle bir ortaklık kurabilirsiniz. Bakın burada bir buketiniz var. Hediye bir buket, efendime söyleyeyim bir çiçek. Geleceğinizin çok parlak olduğunu görüyorum boğa burçları burada. Ve burada bir peri kızınız var. Çok şansınız, bereketiniz, bolluğunuz artıyor açıkçası. Her yerden her şekilde gelecek bir miktar para var. Burada bir tavuk var. Dileğiniz kabul oluyor açıkçası ve her ne murad ettiyseniz muradınız oluyor. Çiçek var, gelecek parlak gözüküyor ama irili ufaklı diyemiyorum. Üç, iki tane çok iri, bir tane de somon balığı var orada. Ee, burada da bir bayrak çıkmış, bir yardım etme, e, toplum tarafından tanınma, ödüller alma var açıkçası. Böyle gördüm burada. Bakalım burada ne var?
Tabağı da düzelim. Zirveye ulaşma, kariyerde zirveyi görme, maddiyat açısından rahatlama var burada. Bunu söyleyebilirim. Evet, bakalım ne var burada. Ee, bir horoz çıkmış, bir mantar çıkmış açıkçası. İleriki günlerde eğer yeni evliyseniz çocuk haberi alabilirsiniz. Mantar çocuk demektir ve asılsız dedikodu anlamına da geliyor. Ama e, siz kurtarıyorsunuz, bunu söyleyeyim. E, geleceğiniz çok parlak. E, bir tavşan var. Evli olanların aile mutluluğuna, e, evli olmayanların da mutlu bir aile yaşantısı olacağını söyleyebilirim. Bakın burada bir e, yılan kafası var sadece. Kafası ile boynu çıkmış. Başka hiçbir şey yok. E, bu da dileklerinizin olacağını, yeni başlangıç, yeniden başlama, diğer tarafta da düşmanın etkisini kaybetmesi ve artık onu sizin kontrol edecek olmanız. E, bu güzellikler var açıkçası. Gözler var üstünüzde, nazar gözleri ve bir insanın bunu kontrol edip açıkçası e, yok ettiğini görebiliyorum ben burada. Biraz akıl karışıklığı var. E, Y harfi var, A harfi var üstünde, A, Y harfi var. Ondan sonra e, F harfi var e, diyebilirim ki e, güzel şeyler olacak açıkçası. E, böyle görüyorum. Balon var. Değişik kişilerle tanışma, yurt dışına ya da şehir dışına seyahate gitme var boğa burçları. Çok şanslısınız gerçekten. Her dileğiniz oluyor. Bunu söyleyebilirim açıkçası ben. Ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Muhteşem şeyler yaşayacaksınız. Bugüne kadar gözyaşı döktüğünüz, barışmak istediğiniz konular varsa her şeyi tamamına erdiriyorsunuz. Boynu bükük bir insanın sizden af dilemesi var falan içinde böyle duruyor. Boynunu bükmüş, sanki diz çöküp özür dileyecek sizden boğa burçları. Adalet yerini buluyor. Göreceksiniz, adalet yerini buluyor. Ee, ben de bu adalet işlerine hani inanırım böyle şeylere ee, ve yerini bulacağını da biliyorum açıkçası. Yani bir şeylere emek vermişsinizdir. Emeğiniz görmezden gelinmiştir. Ee, ve bunu bilemiyorsunuzdur açıkçası. Ee, bu da güzel bir şey aslında. Hani emeğinizin ortaya çıkması, bilinmesi, sevilmesi. Bakalım.
Aşk kartımızda ne çıkacak? Boğa burçları ne bekliyor sizi? Görelim bakalım. Evet, şimdi Rumi kartıyla başlıyorum. Aşıklar kartı geldi. Ruh eşinizi bulma. Aşkın binlerce tane dili vardır. Ayrı olduğunuz sevdikleriniz varsa ya da yeni sevgiliniz varsa binlerce tane kelime, güzel sözler, romantik şiirler olabilir, S M S'ler olabilir, e, romantik konuşmalar yapabilirsiniz. Aşıklar kartı geldi. Ruh eşli, köksel bağlantı, uzakta olan sevdiğiniz varsa kavuşma, kalbiniz boşsa kalbinizin dolması, platonik sevgililerinizin size açılması ve mutlu bir aşk hayatı var. Temmuz ayı sizin ayınız olacak. Özellikle son haftalarda muhteşem olaylar yaşayabilirsiniz boğa burçları. Böyle gördüm. Ee, bakalım ne diyor burada kartlar. Büyük resim, büyük gelişmeler var. Big picture. Yani büyük olaylar ve büyük gelişmeler. Aklınızda kim varsa, neyi düşünüyorsanız onun büyük bir gelişmeyle olacağını, muradınıza ereceğinizi söyleyebilirim. Sağ el empatisi, empati kurmak. Ee, Chest, red and empathy. Yani empati kuruyorsunuz. Ee, sevdiğinizle e, telepatik bir yolla anlaşma var burada. Çünkü köksel bağlantı var demiştik. Ee, zafer kartı geldi boğa burçları. Artık kazanan siz oluyorsunuz. Zafer sizin. Sevgide de, aşkta da, işte de zafer sizin. Ee, çünkü bu zamana kadar hep gözyaşı döktünüz, veren taraf siz oldunuz belki. Hep hayal kırıklığına uğradınız. Artık mutluluk zamanınız. Ve burada sınırlar var. Yalnız bir huyunuz, huyunuz var yani boğa burçları. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sevin. Herkese evet demeyin. Yıpranırsınız. Yani sınır koyma var. Bazı konularda sınır koyacaksınız. Artık herkese evet evet deyip bolluk yağdırmaktan vazgeçeceksiniz. Bakın burada toprak onlusu var. Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulma, mutluluk kapısı açılmış sizin için. Ve bakın evlilik kartı geldi. Sevdiklerinizden evlilik teklifi alabilirsiniz. Ya da ilişkinizde bir üst seviyeye yükselebilirsiniz. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, ve mutluyum diyeceksiniz. Ve gerçekten kalbiniz açılıyor. Evlilik teklifleri alıyorsunuz boğa burçları. Ve Temmuz ayı sizin ayınız, mutluluk ayınız. Ben de size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kalbinizden mutluluk, yüreğinizden sevgi, yüzünüzden gülümseme eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın bir tanelerim. Sevgiyle kalın. Sizi seviyorum canlar.